Evet. Guluk guluk.
Evet.
<laughs> Şey ağzım açıkken çekmemiş.
Arkadaşlar kahve aldık. Şimdi sushi deneyeceğiz.
Kamerayı sabit bir yere koyalım ama bence. Şu kahveler. Hı, bence bu açı iyi. Evet, sushi deneme.
Sushi deneyeceğiz.
Hadi. İlk Zeynep yiyecek, ben denedim daha önce.
Evet, ben deneyeceğim.
Ben bir tık gerekliyim.
Kanki bizi dövmezler değil mi ya? Of, ne dövecekler?
Evet ya. Ağzına vereceğim aşkım.
Ağzıma mı vereceğim?
Hı.
Bismillah. Ay umarım kusmam.
Gel. Hadi gel.
Güzel.
<laughs> Ölme Karabaş.
Yok kız güzel.
Bence de güzel. Ben yedim zaten.
Midyeye benziyor. Deniz ürünü yani. Açıklıyorum. Sadece şey biraz lapa.
Bu neden? Önceden yapıldığı için Allah yapışıyor bile yani. Biraz lapa. Gel abla. Ama yenir kesinlikle. Ama 120 lira olmuş. Ne oldu?
Soya sosu biraz acı yani.
Hı, tamam bir daha batırmam.
Yok güzel de.
İlk aldığımızda 90 liraydı ben aldığımda.
120 olmuş.
Başkanım, ben donut yemek istiyorum.
Oğlum donut ne demek, zıkkımın kökünü yemeyesin. Ne donutu kardeşim, sen Allah bilir Starbucks'a da gidiyorsun.
Gidiyorum başkanım.
Kardeşim ne Starbucks'ı, gözünü seveyim. Git kahve dünyasına ya, hasta mısın sen ya?
İnşallah 14 Mayıs'ta 40 lira olacak. 14 Mayıs'ta değil 15 Mayıs'ta, özür dilerim. <laughs> 14 Mayıs'ta olamaz. Gecesinde olamayacak.
Bu dışındaki ne? Hı?
Balık yumurtası.
Soyaya batırayım mı sade mi vereyim?
Satır satır.
Satır.
Batır batır.
Çok az batırayım.
Tamam.
Buyur canım. <laughs> Tam şoklanacak o video yemin ederim. Gayet güzel bu arada.
Evet güzelmiş bu arada.
Ama işte şey o çok durduğu için taze değil muhtemelen. O yüzden lapalaşmış.
5 gün sonra tarihi bitiyormuş. Gittim baktım yani. Zahmet. Çok da taze değil. Ama ne zaman yapılmış onu da bilmiyoruz.
Ay makyajım akmış.
Tam burama su damlası düşmüştü. Biz de burada YouTuber olduk. Arkadaşlar ilk YouTube videomuzda sushi deniyoruz. Fakir sushisi 60-60 bölüştük.
Fakir sushi. Sus. <laughs>
Arkadaşlar lütfen aklınızı kullanıp oy verin.
Bitirdik.
Evet bitirdik. Sanki izleyecek varmış gibi de anlatıyorum ya. Çok komik.
Kanka anı kalır ya.
Kalsın.
Ve bu sefer ben çöpe atayım.
Tamam.
Yağmur başladı.
Kapatıyoruz. Evet yağmur başladı. Hoşça kalın.